Arkadaşlar sizlerle beraber.
Ne bileyim.
Hello everybody and welcome to today's match.
Arkadaşlar bugün İstanbulspor Fenerbahçe mücadelesi. İkinci haftadayız. Önceki maçı Galatasaray Emir yapmıştı. 6-4 bitti maç.
Evet.
Görürsünüz, izlersiniz. Nasıl bu kadar gol yer? Dayıdan bile gol yedi. Maç başladı benim maçımda. Oğlum gol yiyeceğim ben ya. Tam <laughs> Ankara.
Kim attı lan Ankara kötü. Arkadaşlar bu arada şimdi Kasımpaşa'yla Galatasaray.
Sambisa. Icardi kendi kalesine yaptı.
Evet.
<laughs>
Mertens de gol atmış.
Valverde verdi pasını Ronaldo. Hadi Ronaldo. Arda'ya bıraktı. Şimdi gol kralı Arda. Haydi Arda. Ben de seninle gol atmak istiyorum. Arda çekti. Levent Mercan.
Vererek.
Levent Mercan geriye. Bernardo. Juninho. Oğlum bu kimden? Juninho.
Şu an mı?
İşte bu üstten out attı. Sambisa. Galatasaray gol atmış. Ya senin
Arkadaşlar var ya. Ümit daha şanslı çünkü orta sahasında Bernardo Silva var.
yapacağın şey var.
Bakın. Benimkinde de Arthur var bu arada.
Armut vardı. Armut o Arthur değil. Yeter lan. Ona Armut değil. Armut. Uy! Levent Mercan gel. Arda'yı çağırdım. Ha, sen gel. Tamam. Arda'ya uzat. Bak Arda orada. Ben Arda'yı görüyorum.
Valverde diyor ki Valverde.
Junani.
Zuani de Zuani.
Arda kontrol. Arda vurdu gol!
Gol!
İşte bu. 1-0 öndeyiz. Geçelim.
<laughs> İlk sen de ben
Wow!
Başla.
Arda'nın golüyle öndeyiz. Güzel.
Yine başla.
Başlatmışım lan.
Başla.
Al.
Başla.
Yok. Jackson. Muleka. Endo. Bir isimlerin çok saçma. Endo. Armut.
Öztürk.
Geç.
Bir tek okula geçme.
Hop.
Sule.
Arkadaşlar Akinator videosuna gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, abone ol.
Verdi güle.
Abone ol, beğenin arkadaşlar lütfen ya, beğenin. Beğenin. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar Ümit'te beyin yok diyenler.
Arkadaşlar bakın dilenmiyor. Like atmayı dilenmiyorum lütfen bu kanala. <laughs>
Arkadaşlar Ümit beyinsiz diyenler bu videoya.
Emir de eşek diyorlar.
<laughs> Esrak ne?
Ya bırak beni. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Sur en doğmuş şöyle değil.
Arkadaşlar her gün video geliyor.
Aynen.
Her gün saat 1'de mi?
Saat niye bir de olsun be.
Son.
Gelebildiği saatte geliyor işte.
Evet. Arkadaşlar bir gün dinleniriz, bir gün de video atarız.
Yok. Bir gün 10 kanalı ilk açtığımız kanalı ilk açtığımız gün 10 tane video atmıştık.
Nasıl yaparız? İstediğimiz kadar işte video atarız. Bir ay önce açtık. Ya yeme yeme yeme. İşte bu adamsın.
Kanalı ilk açtığımız gün 10 tane video çekmiştik.
Ben. Sonrasında bir yorulduk.
Yok artık video çekemiyorduk. Yoksa 20 tane daha çekecektik.
20 kaç videomuz var arkadaşlar? Bakmadan söyleyeyim bu sefer.
Ben biliyorum. Bakmadan anne.
Orada! Ben de unuttum. <laughs> 440'lardaydı, bayağı videomuz var.
140'lardaydı.
Ama arkadaşlar bir videomuz 3400
Bilmem kaç izlenme.
3800 izlendi. Ama abone olmamışsınız.
3,8.
İzleyip abone olmayanlar var. Bak görüyorum, telefondan beni izliyorsun. Abone olmuyorsun. Yaşın da 11. Doğru bildiysem like at.
Yok benimki 10 hay.
Arkadaşlar Emir bebek mi? 11.
Ne alaka ya? 11 10.
Görüyorum.
10 büyüktür 11.
Arda'ya bıraktı. Arda kaleye baktı. Arda! <laughs> Gol yapmadım ya.
Ne sen hiç gol atamıyorsun ya. Sen maçı çok heyecansız yaptın.
Arkadaşlar bir dakika durun. Dışarıdan birileri düdük çaldığı için.
Yalan ya.
<laughs> Arkadaşlar Maçkolik'ten haber geldi.
İkinci maç haber geldi.
Aa, ikinci yarı başladı.
İkinci yarı başladı.
Gördüğünüz gibi Hatayspor.
Hatay Spor'la Samsun Spor ikinci yarı.
Arkadaşlar Süper Lig'den haberleri.
Ben Hatay Spor'u seviyorum.
Hadi. Ben de seviyorum.
Çünkü Hataylıyız.
Hatay hemen Hatay.
Ama küme düşecek gibi.
Ay! İkinci yarıya görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.
<laughs> Mesela ne zaman
Arkadaşlar geldik.
Number 12. Coming on the field is number 52.
Ümit tabii ki de en fazla 1-0 yenebiliyor. Ben 6-4 yeniyorum. Çok heyecanlı bu ya.
Bekle sesi kısalım.
Seninki ise
Sesi kısalım. Tamam.
full kız full full.
Gerek yok. Biraz kıstık işte.
Şimdi Ronaldo
Ronaldo. Oo. <laughs> Saçma ya. Ben gol atmayacaktım. Arda'ya verecektim.
atamıyor. Arkadaşlar deli biri kapımızı çaldı. Çok deli biri.
Arkadaşlar bir dakika geliyoruz. Geldik. Şu anda başlayalım.
Ne diyor?
Sambisa. Bıraktı pası.
Bir daha söyle.
Bıraktı pası. Haydi Arda.
Futbol oynuyorum tamam.
Oo, arkadaşlar Arda Güler'le isabetli şut çekilmiyor ya.
Hadi 5 dakika oynarız tamam.
Keşke çekebilse. Zor oluyor.
5 dakika. 5 dakika oynarız. Tam 5 dakika oynarız. Ha.
Galatasaray gol atmış ya. Neyse döner Kasımpaşa, haydi döner.
Arkadaşlar birazcık saçma düdük çalma bir şeyler geliyor.
Maç golü.
Şeyler geliyor.
Maç golü. Gol olmadı.
Galatasaray'ın berabere kalmasını bekliyoruz.
Maç golü gol olmadığı anda bile gol haberi veriyor.
Yani oğlum
The
Ve gol
sen
attendance for this
çıkıyor.
evet.
match was 72,306.
Dedi ki yapalım. Oynat, çimento oynatalım lütfen.
Bugün hamsileri yeneceğiz inşallah.
Hamsileri arkadaşlar bugün yemekte hamsi var. Haydi Ronaldo. Ronaldo vurdu ve gol yapsın. Ay atamadı.
Keman çana. Krunic mi lan o?
Evet.
Lan yok lan Bernardo. Krunic'in oyundaki tipi öyle.
Arda'yı görmedik. O yüzden biz
Silva galiba.
kaç dakika geldik.
Çok uzun bir yoldan geldik. İki tane son bir bekle. Ben varım. Baba nerede
Arkadaşlar kart açılımı ikinci videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi.
Arkadaşlar bu arada
Aa! Gol sandım. Keşke gol olsaydı lan.
keman çana oynayalım.
Allah hamsi style. Bugün yemeğimizde hamsi var.
Evet.
Hamsi aldık. Gösterelim mi? Bakın. <laughs> Hamsi style.
Hamsi sar. Hamsi sar. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi, seni, seni. Ben Karadenizliyim.
Oha kadar.
Devamını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Oha uçuyorum lan.
Biz hamsileri gömeceğiz. Bugün hamsi yiyeceğiz.
Golü kim atmış Galatasaray'da?
Çimentoya oyna. Sonra bakarız videoyu. Bu penaltı yapayım. Offside'miş. <laughs> Penaltı yapacaktım.
<laughs> Keman çana oynayalım. Tamam tamam gösterme haydi. Bir dakikamız gitti buna.
Substitution on the field. Number 99, number 9, coming on the field.
Oliver Kahn. Uzun gönderdik. Kafa şimdi.
Arkadaşlar hangi takımısına tuttuğunuz takımda en fazla hangi oyuncuyu seviyorsunuz?
Biz.
Ben Fenerbahçe'yim.
Evet arkadaşlar geldik. Biraz dondu.
Yok gelmedik. Biz şimdi İzmir'deyiz.
Abi çok tehlikeli orta. Bravo. Oliver Kahn gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Geriye Sambisa atma golü, atma golü. Penaltı yapalım bari. Kaleci oha Oliver Kahn güzel.
Öyle hamsi tuttum seni, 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 seni. Ben karar...
Arkadaşlar Lucky Craft videoları gelecek.
Yok gelmiyor. Ben çekemiyorum.
Gelecek görürsünüz.
Sanki ben. Ben Lucky Craft oynamayı unuttum.
Arkadaşlar size bir gizlilik bir şey değil mi? Biz Lucky Craft videosu çekmiştik. Emir de onda yüzünü göstermiş.
Al yak.
<laughs> Sonrasında sildi. Sonrasında arkadaşlar sonrasında Emir dedi ki yok ya 15 abone yüzümüzü gösterelim. Sonrasında sildi videoyu, ben yükleyeceğim ama.
Gülerek yükleyemezsin. Şeyden silindi.
<laughs> Görürsün nasıl yükleyeceğiz.
Ha. Çöp kutusundan silindi ya.
Gerçek yüzünü göstereceğiz Emir'in.
Bravo Valverde. Federico Valverde. Bıraktı Arda.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza ünlü biri abone olmasını istiyoruz.
Abone ol. Evet mesela hayır.
Hayır Bakın Aynen.
Mesela Fenerbahçe. Bak gol yeseydim var ya.
Aynen %1 oldu ha.
Bak mesela gol yeseydim var oyunu sana verirdim Emir. İyi ki gol yemedim. Hoy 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 hoy.
Arda. Arda.
There will be 5 minutes added time.
Arda vurdu. Ah! Yakın mesafe.
<laughs> Kulağım çınladı.
Maradona gibi gözüküyor Arda Güler.
Arda Güler 5 yıldız. Bravo.
Bravo lan. Yani 5 gol atmış.
Ne alaka lan? Attı 5 verdi 5 yıldız diyor.
Evet 5 yıldız Fenerbahçe'yi verdi. Galatasaray hiç vermedi.
Galatasaray 4 yıldız.
Biz 5. Galatasaray'ın 4 yıldızı alan bizim 4.
Gelmişler bizim 2 yıldızımızı şey yapıyorlar.
Arda vur ve gol!
Alıyorlar.
3-1.
Oh la la.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Arda'yla gol atıyoruz.
Oh la la. Arda şeyde.
Fenerbahçe kadrosuyla yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar birazdan bir video daha geleceğim.
Evet.
Onda yine ben oynayacağım.
Takipte kalın. Ve maç bitiyor. Görüşürüz. Bye.